Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhaba. Bugün sizlere tavuk sarma tarifi vereceğim. Yapımı oldukça basit, oldukça da lezzetli bir tariftir. Restoranlara gittiğimizde genelde, e, tavuk sarmayı çok severim, çok beğenirim. Özellikle de içerisinde mantar, e, soteli olanlar gerçekten çok güzel oluyor. Aynısını evimizde de yapabiliriz. E, ben öncelikle tavuk göğsünü bu şekilde bıçağımla ince ince kesmeye çalıştım. Kasabınızdan rica edebilirsiniz. İnce fileto şeklinde sizlere hazırlayıp verebilir. E, bu yemeği tavuk pirzola ile yapabilirsiniz. Tavuk göğsünü sevmeyenler için diyorum. Ama tavuk göğsüyle yaptığımıza bakmayın. Çok güzel bir sos hazırlayacağız. Sulu sulu da çok güzel bir şekilde fırında pişireceğiz. E, buzluktan çıkarmıştım. Hafif böyle buzluyken, e, tavuk göğsünü ince ince dilimlemeye çalışırsanız çok daha rahat edersiniz. Benimkinin biraz fazla buzu çözülmüştü. Yani bayağı hatta çö-, tamamen çözülmüştü. Keserken biraz zorlandım ama keskin bir bıçağınızın olması ile rahat bir şekilde bakın bu şekilde ayırabilirsiniz. Ee, ben yedi yüz elli gram kadar, e, bir tavuk göğsü kullandım. Bu şekilde hepsini ayarlayacağım. Ee, bazı tavuk göğüslerini ben kalınca kestim. Şimdi bunu ezerek incelteceğim. İnce keserseniz bu işlemi yapmanıza gerek yok. İki tane, e, bu şekilde streç filmin arasına koyup merdane yardımı ile bu şekilde ezebilirsiniz tavuk göğüslerini. Çok çabuk bir şekilde eziliyor zaten. Bakın incecik oldu. Hem inceliyor hem de biraz daha genişliyor. Ee, ben güzel bir mantar sote ha-, hazırlayacağım içerisine ama, e, herhangi bir go-, garnitür kullanabilirsiniz. E, sebzeler kullanabilirsiniz dilediğiniz. Yani hiç fark etmez. Ne yapmak isterseniz sadece havuç ve patates, işte biber vesaire koysanız dahi çok güzel olacaktır. Şimdi sosumuzu hazırlayacağız. Ee, öncelikle iki adet kuru soğanı rendeleyeceğim. Aslında bir adet rendeleyecektim ama ilk başta kullandığım soğan küçük olduğu için bir tane daha rendelemek istedim. Bir orta boy kuru soğan yeterli gelecektir. Güzelce rendeliyoruz. Rendelediğimiz soğanın suyunu sıkıyoruz. Bu hazırlayacağım sos bir, bir buçuk kilo tavuk göğsü ne kadar, e, aynı sosu, aynı sos miktarını kullanabilirsiniz. E, ben biraz fazlaca yaptım. Yani kullanmış olduğum tavuk göğsü az geldi daha doğrusu. İki diş de sarımsak rendeliyorum. E, bu sos tavuğa çok güzel bir lezzet vermişti. Bir yemek kaşığı biber salçası kullanıyorum. Yoksa eğer tabii ki domates salçası kullansanız da olur. Sıvı yağ ekliyorum. Zeytinyağı da kullanabilirsiniz. üç yemek kaşığı kadar, üç, beş, beş yemek kaşığı kadar. Tavuk göğsü kullandığım için beş yemek kaşığı kullandım. Pirzola kullanırsanız üç yemek kaşığı yeterli gelecektir. bir yemek kaşığı yoğurt kullanıyorum. Yoğurt da çok güzel bir şekilde kızarmasını sağlıyor.
Kimyon, karabiber, pul kırmızı biber, kekik ve tuz kullandım. Bir çay kaşığı kadar böyle silme şeklinde, e, tuz eklemeniz yeterli olacaktır. Çok eklemeyin. Güzelce karıştırdım. Çok lezzetli bir sos oldu. Bu sosu bütün, e, tavuk yemeklerinizde kullanabilirsiniz. Fırın yemeklerinizde işte patatesleri, tavukları bu, bu sosta soslayıp direkt fırına verebilirsiniz. E, bugün bu şekilde yapacağız. E, tabii ki ben bu, e, filetoları ayarlarken file de verdim. Biraz tavuk göğsü artmıştı. E, buzu çözüldüğü için onu tekrar buzdolabına koyamazdım. E, çocuklar da gündüz tabii ki, e, çocuklara da gündüz yemek hazırladığımız için, e, ben o tavuklarla çok güzel bir çorba yaptım. İşkembe paça çorbası gibi. E, tavukları küp küp doğradım, yağda kızarttım, üzerine sıcak su çektim. E, ondan sonra kaynattım. Güzel sarımsaklı, yoğurtlu, e, yumurtalı bir terbiye yaptım. Üzerine de tereyağlı, biberli sos yapıp döktüm. Hem biz akşam içtik hem de çocuklara içirdim. Şimdi bu sizler de eğer kalırsa o şekilde çorbayı değerlendirin diye kısaca anlattım. Şimdi o hazırlamış olduğumuz tavukları iki saat buzdolabında dinlendiriyoruz. E, sosu hem güzelce çekecek hem de böyle lezzeti olacak o sosu içine çektiği için. iki saat, bir iki saat dinlendirin. Benim vaktim vardı. Sabahtan yaptım. dört saat kadar, sabahtan değil de öğle saatleri gibi yaptım. dört saat kadar o şekilde beklettim. Vaktiniz yoksa bir iki saat bekletirsiniz. E, şimdi mantarlı sosumuzu, e, sotemizi hazırlayacağız. Bunun için bir adet kuru soğanı jülyen jülyen, pardon piyazlık doğradım ve yağda kavuruyorum. Ee, yarım adet kapya biber kullanacağım. Herhangi bir işte kırmızı biber kullanabilirsiniz, yeşil biber kullanabilirsiniz. Zevkinize kalmış. Kızarınca küçülüyorlar zaten. O yüzden biraz büyükçe doğradım. Bir kase konserve, e, mantar kullanıyorum. Konserve mantarları ince ince doğradım. E, bu miktarı arttırabilirsiniz. Benim hazırlamış olduğum tavuk göğsü az olduğu için bu kadar yeterli gelecektir. Miktarı arttırıp çoğaltabilirsiniz. E, bu şekilde konserve değil de, e, pakette, yani taze kültür mantarı da kullanabilirsiniz. Yarım kilo kadar yeterli gelecektir. Hatta çok bile olur yarım kilo. Bir dokuz on adet olsa yeterli gelir diye düşünüyorum. E, bir yemek kaşığı tereyağı ekledim. Ve tereyağı da lezzet versin diye şöyle biraz kavurdum tereyağı ile de. Çok az tuz ekliyorum. Yarım çay kaşığı kadar.
E zaten fırında da pişeceği için çok fazla pişirmemize gerek yok. Sadece lezzetli olsun diye pişirme gereği duydum. Hatta hepsini, bütün sebzeleri, garnitürü çiğden dahi koysanız pişecektir. Çünkü fırında elli dakika pişireceğiz. Her türlü pişer ama pişirip koyduğumuzda daha lezzetli olacağını düşünüyorum. Evet, şimdi tavuk filetolar dinlendi. İçlerine dolduracağız ve saracağız. Ee, bu arada ben Kazakistan'dayım. Burada sekiz kırkta iftar oluyor. Sizler hangi ülkeden, hangi şehirden katılıyorsunuz? Saat kaçta iftar açıyorsunuz? Yorumlara yazarsanız, e, hepsini okuyorum. Benim için yorumlarınız çok kıymetli. Hem de nerelerden takip ediyorsunuz görmüş olurum. Bugünkü iftar menümüz de bu şekilde. Yanına pilav ve sab-, öğlen hazırlamış olduğum çorba ve salata ile güzel bir menü. Yapımı oldukça basit. Ee, ayrıca çok kolay bir şekilde sarılıyor. Evde kürdan yok, e, deyip yapmamazlık da yapmayın. Mesela bu sefer bende kürdan yoktu. E, kürdan saplamadım. Gayet de rahat, güzel bir şekilde pişmişti. Asla hiç açılma yoktu. E, varsa üzerine benim gibi kaşar peynir koyabilirsiniz. Daha sulu, daha güzel oluyor. Yoksa kaşar peynir olmasa da olur. Bakın bu şekilde dikkatli bir şekilde sarıyorum. İçinden vesaire hiç çıkmıyor, korkmayın. Hazırlamış olduğumuz tavukları bu şekilde borcama diziyorum. E, herhangi bir fırın kabına dizebilirsiniz. Fırınımı bu arada iki yüz derecede ısıttım. Bir beş on dakika önceden fırınınızı ısıtmalısınız. Sıcak fırına süreceğiz. Arta kalan, e, mantar sotemizi ve bir parça tavuk kalmış. Onu da şöyle kenarına bırakıyorum. Tavuklarla beraber pişsin. Yağlı kağıdı bu şekilde sudan geçirdim, suyunu sıktım. Daha rahat bir şekilde kapatılıyor bu şekilde yaparsak. Üzerini kapatıyorum. iki yüz derecede ısınmış fırına süreceğim. elli dakika pişireceğim. kırk beş elli dakikada çok güzel bir şekilde pişecek. Üzerindeki yağlı kağıdı kaldırmadım. Hem rahat bir şekilde kızarıyor hem de sulu bir şekilde pişmiş oluyor bu yöntemle. Eğer yağlı kağıdınız yoksa, bir miktar salçalı sos yapıp tabanına dökmelisiniz ki sulu bir şekilde pişsin. Yemeğimiz hazır. Ee, bakın çok güzel sulu bir şekilde pişmiş. Hiç su koymadığımız halde. Şimdi iftara bizim daha bir saatimiz var. Gün ışığından faydalanmak için biraz erkenden yaptım. Ee, sıcak fırına bunu koyacağım. Akşam böyle bir saate kadar, e, sıcaklığını muhafaza ediyor fırın. E, sıcak sıcak yine servis ederim.
Bu şekilde yemeğimizi servis ediyorum. Size içini de göstermek istiyorum. Şimdiden yapıp deneyecek olanlara afiyet şifa olsun diyorum. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki yeni güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.